İkinci sınıf matematik ders kitabı cevapları. Pasifik Yayınları sayfa yüz seksen iki ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci sınıf matematik ders kitabı sayfa yüz seksen iki cevapları. Pasifik Yayınları aşağıdaki cümleleri uygun sayıları yazarak tamamlayalım. Bir bütün, yarım eder. Bir yarım, çeyrek eder. Bir bütün, çeyrek eder. İki çeyrek, yarım eder. İki yarım, bütün eder. Dört çeyrek, bütün eder. Aşağıda şekillerin istenen kadarını örnekteki gibi boyayınız. Cevap. İkinci sınıf Pasifik Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz seksen iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.